Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kirkenes'te ProMods'tayız. Ufak bir yük atacağım. Maksat yük atmak değil, shifter'la oyun oynamak. Hem çok sordunuz kontrollerin nasıl diye. Şimdi G29 29 klavye artı G29'u seçiyoruz arkadaşlar. Bende G29 var. Bu kontroller Xbox, ben PlayStation 3 kolunu Xbox kolu olarak tanıttım. O var. Generic USB dediği bu vites topuzu. Vites topuzunu tanıyor. Geri kalanının bir önemi yok. Ondan sonra buradan ikinci kontrolcü direksiyon diyor. H vites kolu olarak oynuyorum ben. Normal bildiğimiz Scania vites düzeni gibi. Bunun da bir önemi yok şu an. Direksiyon hassasiyeti 1.50. Force feedback. Birazcık dura dura gideceğim. Siz de onları yaparsınız. Motor titreşimini kapatıyorum. Nedeni ise böyle gaza bastığınızda direksiyonda titreşmeler oluyor. Biraz daha aşağı iniyorum. Zaten G29'u seçtiğiniz zaman bunlar otomatik olarak geliyor arkadaşlar. H vites kolu ayarı. Scania 12 vites. İleri seviye yaparsanız buçuklarda debriyaj tazelemeniz lazım. Oynarken göreceksiniz. Bunlar da otomatik geliyor. Vites kolu mandalı anahtar tarzında. Benim anahtar tarzında olduğu için ben bunu seçtim. Vites kolu mandalı 1, vites kolu mandalı 2. Hangisini istiyorsanız ağır seri, hafif seri, bende bu. Buradaki tuş. Buçuklar atmak için de bu. Vites topuzun solunda olan. Başka bir ayarım yok. Oynanışa geleyim. Oynanıştan da bakın. Sonra çok soruyorsunuz. Abi oyun ayarları nasıl? Vesaire diye. Çekiş kontrolüm mesela kapalıymış. Çekiş kontrolü kullanmıyormuşum. Ben de şimdi gördüm.
Direksiyon takipli kamera. Sağ sola direksiyonu çevirdiğinizde ona göre direksiyon kamera döner. Grafik ayarlarına da geleyim. Grafik ayarlarımı da görün. Tuşlar, düğmeler, hangi tuşları atladım vesaire. Bunların hepsi burada mevcut. Çoğunluğunu direksiyon üstüne atadım. Atamadığım daha direksiyon üstünde tuş var. Bununla sadece sağ sola bakıyorum. Vites demişim. Mouse'la uzanmamak için direktman buradan tak tak tak. Sağ sol buradan yapıyorum. Sağa bak, sola bak. Kutu açılımı üst sağa bırakıyorum. Üst sağdan ulaşırsınız kutu açılımına. Nasıl kurulduğuna. Evet, sürüşe geçelim. Scania ile götüreceğiz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan yukarıya çektiğiniz zaman H oluyor. Low oluyor. Ondan sonra bunu yukarı kaldırıyorum. Vites tazelediğimde de R seriye geçiyor. Biz birinci viteste kalkalım. El frenimizi indirelim. Yük kısa zaten. Hemen gideceğiz galiba. ProMods'tayım, online'dayım. Umarım iyisinizdir. Ramazan'la aranız iyidir. Yakında dashboard'un da videosu gelecek. ProMods'ta olduğumuz için kimse yok.
Yorum yapıp abone olmayı unutmazsak sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınız benim için değerli. Rötarları kapatmamışız ya. Gerçekten gayet keyifli. Hiçbir tuşla uğraşmanıza gerek yok. Vites topuzunu almadan önce iki tuş atamıştım bunun üstüne. Hangisi ağırdı, hangisi hafifti, hangisi buçuklarla oynayacaktım. Kafam baya baya karışıyordu. Şimdi öyle bir derdim yok. Gerçekten kolaylaştırıyor iş. Ve zevk alıyorsunuz. Tavsiye ederim. Tır baya baya bayıldı ya. Yükümüz kaç ton olduğuna hiç bakmadım. 13 ton niye böyle oldu? 246 kilometre daha gidecekmişiz. Altta bir şarkıyla eşliğinde gitmeyi çok isterdim ama maalesef YouTube'un telif yönetmenlikleri gereği bir şey yapamıyoruz. Rusya'dan Finlandiya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Kirkenes maden çok kalabalıktı. Kirkenes madene girecektim ama acayip kalabalıktı. O yüzden Kirkenes madeni tercih etmedim.
Bir sonraki videomuzda Kirkenes madende olsun. Öyle ufak kısa çaplı bir video çekeyim dedim. Umarım beğenirsiniz. Rötardarsız olmaz ya. Camımızı da açalım biraz. Hala daha kanala abone değilsek alttan hemen bir abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Viraj keskinmiş. Çarpmasak olmaz.
Ha, taşlık yola girdik. Ön takım gitti. Evet, Rusya'nın sınırını bitireceğiz galiba. İleride pasaport kontrol var. Tabii bende kornalar kapalı olduğu için arkadaş korna bassa bile duyulmuyor.
20 ile gidin diyor. Biz 40 ile gidiyoruz ama yapacak bir şey yok. 4L'yi pek kullanmıyorum. 3H'tan 4L'ye çekince pek bir fark olmuyor. 4H'a çekiyorum arkadaşlar.
Şu rötardarı da var ya, kapatıp açması zor oluyor ya. Bak dediğim gibi oranı hemen kısa vites atmam lazım yine. Evet, yükü teslim noktasına geldik. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Eğer kanala abone değilsek abone olursanız sevinirim. Bir kanala bir göz atın. Daha neyi yapabiliriz diye yorum yazarsanız sevinirim. Aa, bu böyle olsun, şu şöyle olsun diye. Sağdan da çok tersime geliyor yanaşmak ama öyle oldu.
Tamam, yeterli. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gerçi yamuk yanaşmışsınız ama idare edin artık. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.